Taraftar tokenlarının Şampiyonlar Ligi Paribu sunar.
Dursan durmayan, bağlasan durmaz tanımlanacak bir beki vardı. Barış Alper.
Evet.
Onu çok öne çıkarmadan Icardi'ye de gel biraz deyip oradaki o kompaktlık sağlansa zorluk çıkmaz mıydı hocam Sparta Prag'a?
Çıkabilirdi.
Çıkabilirdi. Ben yani Sparta Prag'ın hani kaliteli çözemeyeceği şeyin bu olduğunu söylüyorum.
Çıkabilirdi.
Çünkü sizin lafınızı da çok severim.
Doğru.
Bazı takımlar sahayla oynar, alanla oynar.
Doğru, evet.
Tamamen alanla oynayan bir takım Sparta Prag.
Doğru.
Bu alanların daralması için. Ve şöyle bir ifadesi var, bu açıklamaya muhtaç. Yani sen ne anlıyorsun merak ediyorum. Diyor ki Okan Hoca, bir demecinden söylüyorum izleyicilere de. Oyuna giren oyunculara rakibi nasıl karşılamamız gerektiğini söylemiştik.
Hı hı. Hı hı.
Oyuna yeni oyuncular giriyor ve arkadaşlar iletecek.
Evet. Hı hı.
Rakibi karşılama konusu. Değil mi?
Hı hı.
Direktifler verilecek. Ben bunu anlıyorum.
Evet.
Ama bunu sahadaki arkadaşlarına aktaramadılar.
Hı hı.
Dil sorunu mudur? İfade mi edemediler? Anlayamadılar mı? Hani aktaramadıları nasıl açmalıyız? Nasıl anlamalıyız aktaramadıları?
Görüntüler, hafızamdaki görüntü şu.
Bir de diyor ki ben de kenardan müdahale etmek istedim. Bunda da sıkıntı yaşadık. Evet.
13 bin, 14 bin kişilik bir stat orası.
Evet, çok büyük bir stat değil.
Yani orada aktarılamaması tabii, orada aktarılamıyorsa 50 bin kişinin önünde çok daha zordur bu ama
Hayır, oyuncu girip bilgi nasıl aktarılır? Yepyeni bilgi olamaz. En azından konuşulmuş, daha önce yapılmış ve en az bildikleri, oyuncuların bildikleri bir konu hakkında olmalı bu.
hı hı. Evet. Ben şöyle düşünüyorum. 62. dakikada Mertens oyundan alındı ve Sergio Oliveira oyuna girdi.
Evet.
Yani deneyimli bir oyuncudur. Uluslararası bir kimliktir Oliveira. Milli takımlarda dünya kadar maçı vardır. Onun işaretleriyle parmak hesabı sayarak işte 4-3-3'e takımı çevirdiğini. Yani Mertens santfor arkası, evet.
Bir birken mi?
Santfor arkası çıktı ya.
Hı hı.
Artık orta saha birleşecek. Yani Kerem Demirbay ve Oliveira sağ iç sol iç oynayacaklar. Torreira da stoperlerin önünde olacak.
Kerem Oliveira, evet. Önde oynayacak, evet.
Ben bunu söylediğini gördüm. Yani 4-3-3 şeklinde arkadaşlarına izah ettiğini söyledim.
Saha içinde, evet.
Belki rolleri paylaşmadılar veya Sparta Prag orta sahasındaki işte Haraslin'i olabilir. Belki kim karşılayacak? Belki onu söylemeyi unuttu veya söyleyemedi. Veya söyledi de arkadaşı anlamadı.
Evet. Büyük ihtimalle aktarana kadar 2-1'e geliyor oyun ben. 2-1'den sonra değişiyor tabii. Karşılama yönümüz falan tabii.
Olabilir. Kendisinin de anlatamadığını söylediği şey bu olabilir. Yani Okan Hoca'nın anlatamadığını söylediği şey bu olabilir belki.
Rakibi karşılama anlamında bunu ifade etmek istedi herhalde diyorsunuz.
Evet. 8 dakika sonra da zaten evet.
Ve sonra mağlup duruma düştük diyor Okan Hoca. Maç sonunda hücuma yönelik hamleler yapmak istedik. Hakikaten öyleydi. Ceza sahasında daha çabuk topu indirmemiz gerekiyordu. Yani bunu pek evelemeden gevelemeden benim anladığım.
Hı hı.
Oradaki kaleye yakın oynamamız gerekiyordu. Rakip kaleye yakın oynamamız gerekiyordu. Kanatlardan girip sözleri yapamadık. Rakibimizi tebrik ediyorum. Hak ettiler. Bu çok güzel bir sport bence Temir. Hakikaten de öyle oldu değil mi hocam?
Doğru.
Hak ettiler ve tebriki de hak ettiler bunun yanında.
Doğru. Bu arada şeyi de siz anlatırken Aklıma not aldım. Topu ceza sahası içine daha çabuk aktarmamız gerekiyordu demiş, değil mi Okan Hoca?
Evet, Okan Hoca'nın dedi diyor, cezasını topu indirmemiz gerekirdi kanatlardan.
Değişiklikleri bu sebeple yaptı. İndirmemiz. Şimdi dün sevgili Sinan Yılmaz şahane bir istatistik verdi maç onunda.
Ne ile ilgili sayılar hocam?
Galatasaray'ın topu ceza sahasına indirmesiyle bağlantılı. Galatasaray'ın son 12 maçta 12 maçın 7'sinde ilk golü duran toplarla attığını. Bu bir kenar serbest vuruş olabilir, penaltısız ama. Bu bir korner olabilir.
Son 12 maçın 7'sinde
12 maçın 7'sinde ilk golü, bulduğu ilk golü duran toptan bulduğunu anlattı.
duran top.
Ve maç bittiğinde bu sayı 13 maçta 8'e çıkmıştı. Çünkü Galatasaray yine duran toptan Mertens ortaya attı, hatırlıyorsunuz. En son Davinson'un vuruşundan sonra şeyde kaldı top.
Abdülkerim.
Abdülkerim kafayla içeri attı. Bu da bir duran top golü. Ve 75. dakikada şöyle bir değişiklik oldu. Tete girdi.
Hı hı.
Duran topları en etkili kullanan oyuncu, serviste bir numara olan oyuncu, serviste büyük fark yaratan oyuncu Kerem Demirbay çıktı.
Kerem Demirbay. Bu küçük noktalar demeyeyim, bu oyun içi nüansları öyle söyleyeyim. Anında düşünülebilir mi? Düşünülmeli ama değil mi sonuçta? O ekip olarak düşünülmeli.
Evet.
Değil mi hocam? Şimdi biz maç sonu yapıyoruz ya bunları. Duran top, Tete, yeni oyuncu. Ben şöyle yapıyorum şeytanın avukatlığını. Tete'yi mi soksak hocam? Yeni bir oyuncu kıpır kıpır gidebilir mi? Kerem Demirbay çıkıyor. Ama biz duran toplardan çok gol bulmuşuz. En iyi servisimizi çıkaralım mı? Git geli muhakeme çok çabuk yapılmalı değil mi?
Hocam Daum döneminde bu duran top işleri bende olduğu için ben her oyuncu değişikliğinde hemen kafamda şeyi tasarlardım.
Ben biraz böyle şey gibi. Evet siz duran toplarla
Bizim ceza hem biz kullanırken servis, içerideki 5, yayın etrafını çevirdiğimiz 2 oyuncu, arkadaki 2 oyuncu, hemen bunu dizayn ederdim.
atacak oyuncu değil mi?
Ve aynı zamanda bize karşı kullanılıyorsa bizim sistemimiz şu şekildeydi.
Ya da bize kullanılıyorsa
Bir tane serbest defans oyuncusu birinci posta, bir kalenin içinde bir oyuncu, 5 tane eşleşme, kutunun içinde bir güvenlik, dışında bir güvenlik ve kontratakçıydı.
savunma organizasyonu. Hala aklımda hocam.
Evet, hala aklımda.
<laughs> Yani kazınmış böyle değil mi?
Ezbereydi. Ve hemen alert. Yani her oyuncu değişikliğinde duran top setleri, barajdan topa çıkacak oyuncuya kadar, cepheden atılan, barajın iki yanında aldığımız güvenliğe kadar.
Değil mi hemen? Refleks olarak kadar. İsmi bellidir onun çünkü, evet.
Oradan biri çıkıyorsa hemen aşağıya bilgi. İşte barajda topa çıkacak oyuncu çıktı. İşte şu görevi şuna vermemiz gerekiyor şeklinde.
Şu isim.
Doğal olarak Kerem Demirbay oyundan çıkarken tabela kalktığında benim ilk aklıma gelen duran topu kim kullanacak? Kenar serbest vuruşta veya kornerde kim servis yapacak? Sevgili hocam, Galatasaray o sırada 2-1 geride, Düzeltiyorum, bakıyorum.
Bir kişi de eksik herhalde.
Evet, 2-1 geride.
Bir kişi de eksik.
Bir kişi eksik ve Galatasaray kalan 16, 8 dakikada uzatma, 24 dakikada en az 3 korner kullanacak benim hesabıma göre. En az 2 kenar serbest vuruş kazanacak.
Maç biraz matematiğe indi. Geldi matematiğe değil mi hocam?
Evet. Çünkü gerçekten de örgüyle gitme şansı artık çok zor. Bir kişi eksiyiz. Koşuyla baskı yapma, hataya zorlama çok zor. Çünkü bir kişi eksiyiz. Rakip bir kişi fazla. Doğal olarak ne yapacağız? Artık ikili mücadeleleri arttırıp kenar serbest vuruş veya cepheden serbest vuruş kazanmaya çalışacağız. Bir, sık sık teşebbüs edeceğiz. Yüksek atacağız. Belki kornere temaslar olacak, şeyler olacak.
Orada topunu.
Temizlemeye çalışırken bir veya vuruş oluşacak. Engelleyecekler, bloklar gelecek, korner kazanılacak. Ve golü ben kornerle hayal ettim. Dolayısıyla da Kerem çıkarken
Genelde zaten o saha içinde o andaki zaafı olan ki bu 11-10'dan bahsediyorum.
yani,
Gol hayali tıkır tıkır örmeyle gitmek değil, daha çok duran toplar, işte bu korner, pozisyonlara bağlı şeylerden beklersiniz.
duran toplar. Ben de öyle beklediğim için onu doğru bulmadım.
Haklısın. İşte o muhakeme yapılabilir miydi hemen? Evet.
Yani Kerem Demirbay, bakın sahada iyi oyuncu neredeyse yoktu.
Kerem çıkmadı.
Elinden geleni yapan bir Kaan vardı. <clears throat> Sakat sakat özveriyle oynayan, o atıldı. Abdülkerim elinden geleni yaptı. Bence faydalıydı. Davinson da hata yapmış olmasına rağmen maçın iyileri arasındaydı. Onun dışında Galatasaray'da iyi diyebileceğimiz oyuncu neredeyse yoktu. Öndeki dörtlü Kerem Aktürkoğlu da, özellikle Icardi'de, önde Barış'ta, Mertens'te etkili olamadılar. Yeteri kadar iyi futbol oynayamadılar. Torreira iyi gününde değildi. Kerem ortalama idare ediyordu. Tabii ki çıkabilir. Yani bir hücumcu sokup orta sahadan birini almak başka bir şey anlatabilir.
Eleme maçı hariç, daha ilk gruplara gitmeden eleme maçı hariç en kötü Avrupa maçı diyebilir miyiz Galatasaray'ın? Sanki şöyle bir kafamda düşünüyorum şöyle, değil mi?
Deriz. Ben derim. Ben derim.
Yani çünkü biz Galatasaray turu kaçırdı demiyoruz. Turu kaybetti Galatasaray, kaçırmadı, kaybetti.
Evet. Tur kaybetti. Evet. Sparta Prag üstünlük sağladı.
Maalesef kaybetti. Evet, bundan sonra lige ve kupaya dönen bir Galatasaray olacak hocam. Çok teşekkür ediyorum.
Ben de teşekkür ederim.
Paribu'nun diğer bir programında diğer farklı bir konuyla görüşmek üzere.
Buluşmak üzere. Görüşmek üzere.
Taraftar tokenlarının Şampiyonlar Ligi Paribu sundu.
Paribu.